Ben Berfin, on sekiz yaşındayım. dört senedir şeker hastasıyım. dört sene boyunca, iki sene boyunca dördün ikisinde insülin kullandım. Ama şekerim asla dengelenmedi. Gerçekten ilk iki sene sürekli insülin kullanıyordum. Hap kullanıyordum. Tip bir diyabetim. Sürekli insülin almam gerekiyor. Düşüşlerim oluyor, yükselişlerim oluyor ama genel olarak şekerim her zaman yüksek. Annem son birkaç aydır bana bir bant veriyor. Bandın içeriğini bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama anneme güvenerekten kullanmaya başladım. Bir ay öncesinde hastaneye gittim. Bir estetik operasyon olacaktım. Olamadım. Çünkü şekerim olması gerekenden çok daha yüksekti. Şu anda bandı kullanıyorum. Bir aylık bir sürecim oldu. Bir aydır kullanıyorum ve şekerim en yüksek yüz elli iki yüz gördüm. Yani benim için en dört yıldır ben dört yüz, beş yüz, altı yüz, ben yedi yüz elli şekerle hastaneye yattım.
Dört yılda bu değeri hiç görmüş müydün?
Bir ay boyunca hastanede kaldım. Ona rağmen yani insülin almama rağmen asla şekerim düzelmedi. Dediğim gibi bir aydır bantları kullanıyorum. Şekerim hem düzenli hem daha sağlıklıyım. Sporcuyum, futbol oynuyorum. Aynı zamanda fitness yapıyorum. Düşmüyor. Boşu boşuna yani
Öneriyorsun.
herkese öneriyorum gerçekten.
Evet.
Normal şartlarda bilmeden bir şey kullanmam.
Kullanan biri olarak.
Anneme güvendim, denedim ve gerçekten o kadar memnunum ki.
Estetik doktorumuzun da kulağının arkasında.
Evet, Afyonkarahisar'da e, Sağlık Bilimler Fakültesi'nde doktorum var.
Onu da anlat.
Doktorumun kulağının arkasında aynı banttan gördüm ve hocam siz de mi kullanıyorsunuz dedim.
X-Aura bandı.
Ve bana dedi ki evet dedi. Hocam dedim içeriği ne bunun dedim. Bana dedi ki içinde çok farklı şeyler var Berfin dedi. Damar yollarımı açarken hocayla biraz konuştum. Ben dedi yani yirmi dört saat nöbet yaptığımı biliyorum dedi. Ve beni dinç tutan şeyler bunlar dedi. Gerçekten de bir burasında vardı, bir bileğinde vardı. Yani onu da gördükten sonra daha da çok güvendim.
Evet.
Şu anda da kullanıyorum. İleriki zamanlarda da kullanacağım. Gerçekten çok memnunum.
İyi ki X-Aura.
Evet, gerçekten.
Teşekkür ederim.